Merhaba, hoş geldin. Anadolu'da kurulmuş antik uygarlıklardan birisi Hititlerdir. Hititler insanlık tarihindeki en önemli uygarlıklardandı. Hititlerin başkenti Hattuşa günümüzde Çorum ilinin sınırları içerisindedir. Peki Hattuşa antik kenti ne zaman ve nasıl bulundu? Bulunduktan sonra bu yerleşim yerinde bugüne kadar geçen süreçte ne tür gelişmeler oldu? Gelin hep birlikte videoda öğrenelim. İyi seyirler. Charles Texier adındaki Fransız mimar, arkeolog ve gezgin 28 Temmuz 1834 tarihinde Hititlerin başkenti Hattuşa'nın kalıntılarını buldu. Charles Texier, Hattuşa'yı bulduğundan habersizdi ve bulduğu yerin Med kenti Pteria olduğunu sandı. Kentin planını, bazı kalıntıların ve Yazılıkaya kabartmalarının krokisini çıkardı. 1836 yılında William J. Hamilton adında bir adam bir günlüğüne Hattuşa'ya geldi ve çizimler yaptı. Burayı Galat kenti Tavium sandı. William'ın yaptığı çizimler arasında bir nolu tapınağın planı vardı. 1858'de Andreas Montman ve Heinrich Barth Hititlerin başkenti Hattuşa'ya geldi. Onlar da bir nolu tapınağın kalıntılarını çizdi. Ayrıca Yazılıkaya'da yer alan Küçük B odasını kazarak taş duvarlardaki kabartmaları ortaya çıkardılar. 1861 yılında Jules Delbelt, Ermont Guillaume ve Georges Petrot Hattuşa'ya geldi. Yazılıkaya kabartmalarının çizimlerini yaptılar. Ayrıca Yenice Kale ve Nişastas yazıtının ilk fotoğraflarını yayınladılar. Henry Jivan Lemnept 1864'te Yazılıkaya'nın yeniden çizimlerini yaptı. 1882 yılında Hattuşa'ya gelen Karl Humann burada bir topografik plan çıkardı. Yazılıkaya'da birçok kabartmanın alçı kopyalarını yaptırdı. 1893 ve 1894 yıllarında Ernest Crantre Büyük Tapınak, Büyük Kale ve Yazılıkaya'da sondajlar yaptı. Hattuşa'nın ilk çivi yazılı tabletlerini yayınladı. 1906'da Hugo Winkler ve Theodor Makridi İstanbul Arkeoloji Müzesi adına Büyükkale'de kazılar ve diğer yerlerde sondajlar yaptı. Bu kazılarla 2500 civarında çivi yazılı tablet parçası bulundu. Böylece bu antik kentin Hititlerin başkenti Hattuşa olduğunu öğrendik. 1907 yılında Alman Arkeoloji Enstitüsü ve Alman Şark Cemiyeti'nin katılımıyla kazılara devam edildi. Hugo Winkler ve Theodor Makridi'den ayrı olarak Otto Puchstein başkanlığında bir grup araştırmacı da bölgede kazılar yapmaya başladı. Bu çalışmalarda bulunan kalıntılar eksiksiz bir şekilde belgelendi ve arazinin topografik haritası çıkarıldı.
1911 ve 1912'de Hugo Winkler ve Theodor Makridi'nin kısa süreliğine kazıları oldu. 1915'te Bainbridge Horonzy bulunan çivi yazılı tabletler sayesinde Hitit dilini çözmeyi başardı. 1931 ile 1939 yılları arası ve 1952'den günümüze kadar olan süreçte Alman Arkeoloji Enstitüsü'nün Alman Şark Cemiyeti'nin katkılarıyla yürüttüğü kazılara Peter Neve, Jürgen Sicher ve Andreas Scharkner başkanlık yaptı. Uzun yıllar süren bu kazılarda Büyük Kale Hitit Kral Sarayı'nın neredeyse tamamı ortaya çıkarıldı. Aşağı şehir konut alanında, yukarı şehirde tapınak mahallesi ve çevresinde büyük kaya üzerinde kazılar yapıldı. Ayrıca Hattuşa'nın çeşitli yerlerinde ve dışında küçük çaplı araştırmalar yapıldı. Uzun yıllar yapılan kazılar, araştırmalar ve buluşlarla Hititlerin başkenti Hattuşa antik kenti bugün gördüğümüz haline geldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.